Saç ekimi ile ilgili sorulardan bir tanesi de bu. Safir uç diye işte Instagram'da, sosyal medya mecralarında eğer konuyla ilgileniyorsanız mutlaka karşınıza çıkar. Safir ucu bir üstün bir aparatmış gibi sunan ve safir uçla ekiyoruz. Bu konuda inanılmaz bir ilerleme sağladık safir uçla filan diye bir sürü sizin önünüze dosyalar, ilanlar, reklamlar düşebilir. Esasen safir uç dediğimiz şey ekim aşamasında kanalları açarken kullandığımız bıçağın materyalidir. Bunu safirle de yapabilirsiniz, çelikle de yapabilirsiniz. Klasik olarak çelik kullanan da, safir kullanan da olabilir. Safirin bir avantajı oluyor. Daha keskin, daha böyle travmatize etmeden bu kanalları açmaya yarıyor diyelim. Ama hani sonuç olarak iki buçuk üç yıldır biz de kullanıyoruz bu safir uçları. Uygulama pratiği açısından, yani uygulayan kişinin pratik hızını arttırıcı bir aparat olması dışında sonuca etki eden anlamlı bir fark oluşturduğunu ben şahsen görmedim, düşünmüyorum ama dediğim gibi bizim kliniğimiz başından sonuna kadar tüm medikal ve estetik işlemleri bizatihi doktorun yaptığı bir yer olduğu için bunu gözlemleme şansımız oldu, değerlendirme şansımız oldu. Yani bunu reklamize etmeyi doğru bulmuyorum. Yani biz şunu, şu materyali kullanıyoruz, bunu bu materyali kullanıyoruz diye. Önemli olan şey hastanın memnuniyetidir, hastanın doğal bir sonuca ulaşmasıdır. Safir uç da bu yönde, bu açıdan baktığımızda faydalı bir cerrahi enstrümandır. Ee, isterseniz çelik bıçak kullanın, isterseniz bu safir bıçakları kullanın. Doğru yaparsanız doğru sonuç elde edersiniz. Safir uçu bu yüzden biz kullanıyoruz. Rutinde kullanıyoruz. Artık pek çelik kullanmıyoruz. Çünkü hem edinimi kolay hem çok standart ölçüleri var ve travmatize etmiyor. Daha iyi, temiz bir ekim sahası görüyoruz safir uçlarda. Bu açıdan faydalı görüyorum.